Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Merhaba arkadaşlar, ben Damla Ankara'dan Ömer Faruk. Bugün 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü dolayısıyla sizlere Tacettin Dergahı ve Mehmet Akif Ersoy Müzesi'ni gezdireceğiz. Yanımda Damla İzmir'den arkadaşım Çiğdem bulunuyor. Şimdi biraz Çiğdem'i tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Çiğdem. 9 Eylül Üniversitesi Tarih Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü dolayısıyla Tacettin Dergahı'ndayız. Bu dergahın İstiklal Marşı'mızın hazır hale getirilmesinde önemli bir paya sahip dergah. Bu sebeple buyurun gezmeye başlayabiliriz.
Peki Çiğdem, bu Tacettin Dergahı kim tarafından ne zaman yapılmıştır?
Bu dergah Mustafa Tacettin tarafından 1650 yılında yaptırılmıştır. Ancak dergah birçok tarih içerisinde yani yıkımlarla karşılaştığı için en son onarımını 2. Abdülhamit yapmıştır. Onun haricinde de yine 2009 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü dergahın onarımını üstlenmiştir.
Peki Mehmet Akif bu dergahı neden tercih etti?
Yani şöyle, o dönemde hem meclise yakınlığı konumu dolayısıyla hem de Akif'in buraya olan bir gönül bağlılığı aynı zamanda şair Edip'in de dergahın öğrencisi olması konusuyla, yani tavsiye üzerine de dergahı seçmiştir. Böyle, öyleyse içeriye geçelim ve devam edelim.
Peki Çiğdem, bize biraz Mehmet Akif Ersoy'un hayatı hakkında bilgi verebilir misin?
Tabii ki veririm. Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul'un Fatih Mahallesi'nde dünyaya gelmiştir. Babası Mehmet Tahir Efendi, annesi Emine Cemile Sultan'dır. Kendisi baytarlık bölümünü birincilikle bitirmiş. Fakat Akif'in de içinde bulunduğu dönem itibariyle o gençlik serüveni içerisinde bulunan önemli kişiler ülkenin kurtuluşu yönünde önemli adımlar gerçekleştirmişlerdir. Şimdi biz bugün buradayız. İçeride İstiklal Marşı'nın nasıl bir yazılma evresi geçirdi, kimler bu evrede ne gibi önemli faktörler, yardımlarda bulundu? Bunlarla ilgili kısa bilgi vermek için de buyurun içeri geçelim.
Şu an Mehmet Akif Ersoy Müzesi'nin içerisinde bulunmaktayız. Çiğdem arkadaşım bize İstiklal Marşı'nın nasıl bir süreçte yazıldığını anlatacak.
Şöyle ki ulus devlet modelinin getirdiği bir süreç ve Kurtuluş Savaşımızı da noktalamak, halkı galeyana getirmek, hani o yıkılmışlığın böyle hani artık biz bir mücadele elde ettiğinde böyle başarısını noktalamak adına Milli Marş'a bir ihtiyaç duyuluyor. Atatürk ve devletin önemli yönetici kademesi Milli Eğitim Bakanlığı'na bir direktifte bulunuyor. Direktifler sonucunda 724 şiir başvuru yapıyor fakat Mehmet Akif'in içinde şiiri yoktur.
Peki Akif neden şiir yazmayı reddediyor ve kim bu süreçten sonra kim Akif'i ikna etmiş?
Şöyle, Akif ilk olarak yani para karşılığı bir millete şiir yazamayacağını ifade ediyor. Fakat Hamdullah Suphi Akif'in yazması gerektiğini ve bu işin altından Akif'in kalkabileceğini düşünüyor. Şöyle, yani bu düşünce neden Hamdullah Suphi'de oluşuyor?
Hı hı.
Onu da hemen şöyle kısaca özetleyeyim. Akif Çanakkale Savaşları yaşanırken ülke içerisinde değildir. Teşkilat-ı Mahsusa görevlisi olarak Berlin'de görev yapmaktadır. Ve o süre zarfı içerisinde hepimizin bildiği şu Boğaz Harbi nedir ki, var mıdır dünyada eşi benzeri diye başlayan ve Çanakkale şehitlerine ithaf ettiği o şiiri görmeden yazmıştır.
Evet.
Bundan dolayı da Akif'in bu şiiri yazabileceğine kanaati tamdır. Daha sonraki süreçte de Akif'in işte para karşılığı yazamayacağını bütün arkadaşları bildiği için özellikle Hasan Basri Çantay Akif'e gelerek sen şiir yaz, ödülü bir şekilde sana vermeyeceğiz. Hani senin istediğin şekilde süreç ilerleyecek der.
Hı hı.
Ve İstiklal Marşımızın o korkma sönmez diye başlayan mısrasını aslında Akif ilk olarak burada değil, Hasan Basri Çantay'ın evinde yazmaya başlar.
Evet.
Onu da Hasan Basri Çantay şu şekilde anlatır anılarında. Kendi de şair olan Hasan Basri Çantay evinde otururken Akif'in haleti ruhiyesinin değiştiğini fark eder ve kendi de bir şair olduğu için sorma gereği duymaz. Akif apar topar yanından kalkar, odaya geçer. Karanlıktır o oda tabii ki. Ve odadan seslerin geldiğini fark eder ama hani dedim ya şair olduğu için ve böyle ilhamların gelebileceğini de bildiği için Mehmet Akif'i rahatsız etmez haliyle. Akif odadan çıkar, Allah'a ısmarladık der ve hiçbir şekilde konuşmaz, koşarak buraya gelir.
Evet.
Akif'in buraya gelme serüveni de şöyle, tabii o dönem burası dediğim gibi ilk başta da ifade etmiştim. Meclise hem yakın, hem arkadaşları vasıtasıyla burada kalabiliyor, hem buraya da bir gönül bağlılığı var. O sebeple buraya geliyor. Ardından Akif bunları yazdığını şöyle anlatıyor anılarında Hasan Basri Çantay. Ben diyor elime lambayı aldım, iç odaya geçtim. Işıklı duvara baktım ki Akif tırnaklarıyla korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o yazan o mısrayı tırnaklarıyla duvara kazımış.
Hani ürperdim diyor, ne yapabileceğimi şaşırdım ama Akif'e hiçbir şey söylemedim diyor. Çünkü ben o şiirin doğum sancılarının başladığını diyor Akif'in Berlin hatıralarından dahi biliyordum. Çünkü Berlin hatıralarında bile Akif, korkma cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol hak yoludur, durmak bilmez döndürürüz, yürürüz diyor. Bundan dolayı tekrar buraya geliyor. Burada da Konya Milletvekili Hafız Bekir şöyle anlatıyor. Bir gün diyor Akif diyor yine haleti ruhiyeler içerisinde kalktı diyor, namazını kıldı diyor. Ve odaya geçti diyor. Odada diyor sesler geliyor ama yani bir kişinin yapabileceği bir ses değildi diyor. Tabii bunun doğruluk payı nedir bilemeyiz. Sonuçta anı bunlar. Ve diyor odada diyor hani bir şeyler yaptı diyor ve çıktı tekrar dergahın bahçesine çıktı diyor. Ben diyor hani meraklı bir şekilde elime lambayı alarak tekrar onun odasına girdim diyor ki birazdan o odayı da ziyaret edeceğiz. O odada da duvarlara ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım, hangi çılgın zincir vuracakmış şaşarım mısrasını da oraya kimi rivayete göre kömür karasıyla, kimi rivayete de kalem bulamadığı için elini keserek elinin kanıyla yazdığı söyleniliyor. Şimdi biraz da o odaya geçelim ve biraz da o odada bu süreç nasıl devam etmiş onu inceleyelim arkadaşlar.
Çiğdem arkadaşım az önce bahsettiği odanın içindeyiz. Az önce bu odada duvarlara mısraları yazdığını söylemiştin.
Evet, ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Evet.
Konya Milletvekili Hafız Bekir'in rivayet ettiğine göre Akif'in kanıyla veya kömür karasıyla şiirin mısrasını yazdığı duvarın burası olduğu söyleniliyor. Fakat yıllar içerisindeki restorasyon çalışmaları içerisinde kaybolmuş olduğunu görmekteyiz. Yani hani dediğim gibi bunlar ana olduğu için doğruluk payını test etmemiz mümkün değil. Biz öyle rivayet edelim. Burası Akif'in şiirlerini yazarken ısrar ettiği oda. Yani bu odada Akif'in ailesine ait resimler de bulunmakta. Yani o dönemde odayı aydınlatabilmek için de yani şu kısımda kandillerin konulduğu kısım olarak yapılmıştır. Yani Akif aslında gerçekten mütevazi bir adamdır kendisi. Şöyle şiirini yazmaya devam ediyor ki hatta Akif yani hani bu anlatılanların dışında şöyle bir cümle kuruyor. Bazen diyor beynimden geçen kelimelerin süratine yetişemiyordum. Kalkıyordum, namaz kılıyordum, abdestimi alıyordum şiir yazabilmek için. Yatıyordum, tekrar kalkıp şiirin mısrasını yazıyordum diyor. Ve şiiri Akif 10 günde tamamlıyor. Daha sonra da Akif'in tekrar içeri odaya geçelim arkadaşlar. Orada da bu çalışmalar ne nihayette bulundu? Nasıl bir süreç izlendi ve İstiklal Marşı ne şekilde bestelendi, ona değinelim birazcık. Buyurun içeri geçelim tekrardan arkadaşlar.
Şimdi Akif şiir yazdıktan sonra bu şiirin mecliste bir kabul dönemi geçirdi.
Tabii.
Ondan sonra Akif'in ödülünü ne yaptığı ondan bahsetmedik. Ve bu İstiklal Marşı'nın bestesinin nasıl ortaya çıktığı üzerine de bir şeyler anlatabilirsen memnun olurum.
Tabii ki. Şöyle, Akif şiiri yazmaya başlıyor. Dediğim gibi 10 günde tamamlıyor ve 1 Mart 1921'de artık meclisin onayına sunulmak için, yani 724 şiirle birlikte finale çıkıyor. Ama ilk okunan şiir tabii ki İstiklal Marşımız oluyor. Ve İstiklal Marşımız mecliste okunduğu zaman mecliste alkış tufanı kopuyor. Diğer şiirlerin okunmasına gerek bile kalınmıyor ve oy birliğiyle İstiklal Marşı kabul ediliyor. Tabii ki İstiklal Marşı kabul edildikten sonra Açık Söz Gazetesi ve Sebilür Reşat dergisinde de Kahraman Ordumuza ithafen diye yayınlanıyor. Akif 500 lira altına almıyor. O dönem milletvekili aylığı 7 altın. Bu 500 altını alarak askeriye orduya, yani askeri derneğe, yani gazilere bağış yapıyor.
Bağış yapıyor.
Ve bu bağışını da yaparken şu cümleyle noktalıyor. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın şekliyle noktalıyor. Burada tabii ki İstiklal Marşı'nın kabul edilmesinden sonra aynı zamanda tekrar mecliste şey başlıyor. Beste içinde bir yarışma düzenlenelim olayı dönüyor.
Hı hı.
Fakat o dönem Akif Rıfat Çağatay'ın bestesi 1924'ten 1930'a kadar kullanılıyor. Daha sonra da 30'dan sonra şu anki kullandığımız Osman Zeki Üngör'ün bestesi kabul ediliyor. Tabii ki 1924'ten 26'ya kadar Akif Rıfat Çağatay'ınki resmi olarak kabul edilmiş bir marş güftesi değildi. Çünkü okullardan şikayet geliyordu. Hani istenilen arzu ve tonda bir halkta etki yaratmıyordu. Daha sonra Osman Zeki Üngör'ün de bu besteleri kabul edilmesiyle birlikte şu anki İstiklal Marşı'nın güftesini kabul ediyorlar. Bu duvarlarda da Akif Rıfat Çağatay'ın o bestesine ait önemli şeyler mevcut.
Not olarak.
Tabi orada yine İstiklal Marşı'nın Osmanlıca yazılış fotoğrafını da görüyoruz. Sebilür Reşat'ta yayınlanma fotoğrafları var. İstiklal Marşı dediğim gibi Akif milletine olan güvencini ve milletin içerisinde inandığı zaman neleri başarabileceğini biliyor. Bundan dolayı da hep şunu vurguluyor. Türk milletine atiyi karanlık görerek azmi bırakma diyor. Ve kendisinin de tekrardan hani bu millet bu marşın yazılamayacağını sürekli dile getiriyor.
Vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy hakkında birçok bilgi öğrendik. Peki Çiğdem, Mehmet Akif'in vefatı nasıl gerçekleşti?
Şöyle, İstiklal Marşı'nı kahraman ordumuza ithaf ettikten sonra ülke içerisinde önemli şeylerin de yerine getirilmesinden ve kendisinin de Mısır'dan teklif almasıyla birlikte Mısır'a gitmiştir. Mısır'da bir 35 yılına kadar, 1935'e kadar kalmıştır. Orada siroza yakalanıyor ve kendisinin hatıratlarından okuduğumuzda şunlar karşımıza çıkıyor. O kadar çok vatan hasreti, memleket hasreti çekiyor ki Mısır'a giden Türkiye lokumlarının üzerindeki o harflerimizi görerek onları koklayarak vatanının hasretini giderdiğini dile getirmiş. Ardından sirozun çok fazla böyle nüksetmesiyle birlikte 1935 yılında İstanbul'a geliyor. Orada tedavisini görüyor. Tabii orada gazeteciler ona tekrardan İstiklal Marşı'nı yazabilir misin diye sorduğunda onu ben yazamam, onu kimse yazamaz. Onu yazabilmek için o süreci yaşamanın gerektiğini söylüyor. Ziyaret eden vatandaşlarımız Akif'in mezarının burada olduğunu düşünmektedirler. Fakat o 1936'da sirozun fazlaca nüksetmesiyle birlikte vefat ediyor ve kendisi İstanbul'da Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedilmiştir.
Bugün Damla Gönüllüleri olarak sizlere İstiklal Marşı'nın nasıl bir süreçte yazıldığı ve Mehmet Akif Ersoy'un hayatı hakkında bilgiler verdik. Vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un ruhu şad olsun.
İstiklal Marşımızın kabulü tekrardan kutlu olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.